Nerede isminiz duyulsa inanılmaz bir sevgi var size.
Evet. Keşke bunlar yaşanmasaydı da ben eski Volkan olarak bilinseydim. İlla ki benim o zorlukları başarmam lazım. O zaman bana hayat daha anlamlı geliyor. Öbür türlü bir hayat benlik bir hayat değil. Yani keşkelerim çok var.
Ne konuda mesela?
Öyle bir takımdan teklif gelsin diye bir beklentim yok ama kariyerimde bir yurt dışı macerası olacak.
Futbolda sizin uzun yıllardır bir lider kimliğiniz var. Acaba evde lider kim?
Ve işte uzun bir lig maratonu gibi.
<laughs>
Ben dedim ki yani benim işim futbol dedim. Hani böyle bir teklif almam veya yapılması bile bana, yani bana böyle bir teklif bile yapılmaz yani.
Bizim işimiz saha diyorsunuz. Orada bir kişilik boş yer var.
Bir kişilik boş yer var.
<laughs>
Belki bir erkek çocuğumuz olur diye bıraktık onu ama bakalım.
İnşallah.
Hani hayatınızda diyorsunuz ya size etki eden ne vardır diye.
Evet.
Bence sanat benim hayatımı etki etti. Belki bu hayata bakış açım bile bu yüzden değişmiş olabilir.
Hadi anlatın bize.